Rinascita'da neler oluyor? İsyanlar, çatışmalar, çıkarlar uğruna aşağılanan halk, uyumsuzları ortadan kaldırma, gerçekleri söyleyenleri susturma. Hiç görmediğimiz ve tahmin etmesi zor olan bu durumlar yaşanan Ragunna'da neler oluyor? Order of the Deep'in hikayesine hoş geldiniz. Videolar için büyük emek sarf ediyorum. Hem kendi merakımı hem de sizlerin merakını gidermeye çalışıyorum. Eğer bu tarz videolardan daha fazla istiyorsanız beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Order of the Deep nedir? Order of the Deep, biz kısaca Order diyelim. İkinci Napoli'nin liderliğinde kurulan ve günümüzde Fenrico'nun yönettiği güçlü bir dini siyasi yapıdır. Bu din ise İmparator'a tapınmayı ve birleştirici güç olmayı hedeflemektedir. Fakat her hikaye gibi her şey bu kadar basit ve toz pembe değil. Hadi en baştan alalım ve neler olmuş ona bakalım. Açıklamalarda bulunan referans linkimden sponsorumuz olan VioraGames'e de bir göz atmayı unutmazsanız sevinirim. Order'ın kuruluşu. İlk karanlık akıntıdan sonra bu tarikatın temelleri atılmaya başlanıyor. Bu akıntıyı ikinci Napoli adlı kahraman durdurmuştu. Felaket sonrası yapılanmayı ve şehri Ragunna'da tekrar inşa ettiren ikinci Napoli aynı zamanda Order'ı kurarak ilk Primus, yani Order'ın ilk lideri oluyor. Tarikatın genel amacı hayatta kalan insanları düzene sokmak ve İmparator inancını yaymaktı. İkinci Napoli ölmeden önce Kutsal Bakire kehanetinden bahseder ve bu kehanetin yaklaşmakta olduğunu bildirir. Böylelikle kehanet tarikatın inancının yapı taşlarından biri haline geliyor. Kutsal Bakire'nin ne olduğunu merak ediyorsanız en basit şekilde Jinshi gibi Sentinel ile özel bağı olan kişi olduğunu söyleyebiliriz. Order'da taptıkları Sentinel'i özel bağa sahip olan kişiye Blessed Maiden, yani Türkçesi Kutsal Bakire olarak adlandırıyor. Kafanız çok karışmasın. Jinzhou'da Magistrate veya yargıç denilirken Ragunna'da ise Kutsal Bakire deniliyor. Her neyse fazla uzatmayalım. Order'ın din adamları ikinci Napoli ölmeden önce söylediği bir sözü kayıda geçerler. Sentinel'den uzak gelecekte yaşanacak son dalga dünyayı yutacak ve büyük bir felaket yaşanacağı söylenmekteydi. Tarikatın yükselişi. Kuruluşu ile birlikte Ragunna'da hüküm sürmeye başlayan tarikat, diplomasi, adalet, güvenlik, eğitim, hatta ekoların kullanımları bile tarikatın alt birimleri tarafından yönetildi. En üstte Primus olmakla birlikte altındakiler ise rahipler ve Acolyte denilen din adamlarıydı. Tarikat bünyesinde üç tane ana yapı bulunduruyor. Bunlar tribünaller, sivil halkın anlaşmazlıklarını çözmekle görevli birim, disiplin şubesi, güveni sağlamak ve tarikatın kararlarını yürürlüğe sokmakla görevli birim, penitensiariler, tarikatın inançlarına karşı gelenleri sorgulayan, cezalandıran iç denetim birimi. Günümüzde Order'ın liderliğini yaklaşık yirmi yıldır Fenrico yürütmektedir. Kendisi Imperator'ın aydınlanmış rezonatörü olarak ilan eden ilk Primus olarak doğrudan ilahi iradeyle iletişimde olduğunu iddia ediyor. Fenrico'nun başa geçmesiyle Ragunna yönetiminde bir sıkılaşma söz konusu oldu. on yıl önce Ragunna'nın geleneksel kutlaması olan karnavalı yasa dışı ilan etti. Tüm tiyatro, sahne etkinlikleri yasaklandı. on ikiden sonra müziği Sanatçılar, filozoflar ve karşıt görüş bildiren entelektüeller aptal olarak ilan edilir, yani fools olarak ilan edilir. Ragunna dışındaki Pilgrim Sail adlı sürgün gemilerine gönderilirler. Fenrico tarikatı fazla merkezi kontrol altına aldı ve eleştirilere karşı acımasızlaştı. Halk arasında dini baskı, düşünce sansürü ve kişisel hakların ihlalleri gibi tartışmalar iyice yükselmişti. Ne düşündüğünü söyleyebilen bir halk, ne doğruyu söyleyen birinin arkasında durabilen insan pek kalmamıştı. Muhalif gazeteci ve araştırmacıların çoğu sürgün edildiğinden halk bir başına kalmıştı. Diriliş, Troupe of Fools. Fenrico'nun liberal faşist olarak aptal ilan ettiği, sürgüne gönderdiği kişilerden bazıları hayatta kaldı. Ragunna dışında direniş hareketi başlatıldı ve bu direniş kendine Troupe of Fools adını verdi. Bu direniş yasaklanan karnavalın kültürel ruhunu yaşatarak tarikata karşı sanatsal bir isyan başlattı. Maskeler, tiyatro oyunları, danslar ve gösteriler aracılığıyla Ragunna halkına sansürlenen gerçekleri aktarmaya başladılar. Amaç halkı uyandırmak, Order tarikatının baskılayıcı düzenini yıkmaktı. Gösterilerde halkın kalbine ulaşmayı, tarikatın unutturmaya çalıştıklarını gün yüzüne çıkarmayı hedeflemişlerdi. Bu, bu yolculukta Kurtuluş ve Sentinel'in yanında bir yer bulabilecekleri söylemesine rağmen bunun üzerine Thistlefield'lara dönüşen Echo'ları hapseden bir sis olan Remnant Clouds'un ve Fractsidus'un yardımıyla Order tarafından tüm canlıları saldırması için değiştirilen Dirge ejderhasının tehlikelerine maruz kaldılar. Brent küçük bir çocukken Merkür Katedrali'nin içinde Sentinel'in heykelinin görüntüsünü merakla sorguladı. Ardından hızlıca Fools olarak damgalandı ve Pilgrim Sail'a, yani Pilgrim gemisine gönderildi. Gemideki diğer kişiler çocuk olan Brent'in kaderinin gerçeklerinden ne kadar korumaya çalışsa da Brent her birinin teker teker ölümünü görmüştü. P D saldırılarından canlı çıkanlar Pilgrim yelkeninin kalıntıları ile Fools Asylum'u kurdular ve böylece Troupe of Fools kuruluşunun ilk adımları atılmış oldu. Ada sahillerinde yeni hayatta kalanları bulmak için devreye gezdiler, karnavalın geri dönüşü için hazırlıklar yaptılar. Orada muhteşem bir performansla Order'ın yalanlarını ortaya çıkarmayı ve Sentinel ile iletişim kurmak için defne tacı talep etmeyi umuyorlardı. Oyun içindeki görev serüveninde defne tacı talep eden Rover ile karnavalda performans sergileyerek hedeflerini yerine getirdiler. Festivalin ardından Fenrico topluluğa Ragunna içinde kalıcı haklar verdi. Kutsal Bakire draması. Fenrico döneminin en büyük krizi Kutsal Bakire unvanına sahip Cartethyia isimli kişiyle ilgiliydi. Halk Cartethyia'yı Imperator'ın dünyadaki temsilcisi olarak görüyordu. Ancak daha sonra Cartethyia'nın Imperator'ın değil, Leviathan adı verilen Threnodian'ın rezonatörü olduğu ortaya çıktı. Bu keşif tarikatın tüm inanç sistemini baştan aşağı sarstı. Fenrico bu bilgiyi tarikatın çıkarları için halktan gizledi ve Cartethyia'yı kutsallığını iptal etti. Kendisi Imperator'ın gerçek rezonatörü olarak ilan ederek otoritesini yeniden dayattı. Bu olay tarikatın içinde bile derin çatlaklar oluşturdu.
Artık halkın bir kısmı tarikata şüpheyle yaklaşmaya başladı. Özellikle Ragunna dışında kalan çevreler Fenrico'nun meşruiyetini sorgulamaya başladı. Fakat gel zaman git zaman asıl Sentinel rezonatörü olan kişi ortaya çıktı. Bu kişi Cantarella'dan başkası değildi. İtalya ailesinden olan Cantarella, Order'la köklü bağlara sahip olmasına rağmen Order'a karşı bir kişilikti. Order'ın halktan sakladıklarından şüphelenmekteydi. Yaptığı araştırmalar onu Avernolium'a kadar götürmüştü. Fakat içeri bir türlü girememişti. Tabi biz bunların hepsini ilk olarak dolaylı olan Ciaccona'dan öğreniyoruz. Imperator'ın çağrılarının peşine düşen Rover, Ciaccona adında bir ozanla karşılaşıyor. Frekanslar ile bağlantı kurabilen mistik ozanımız Rover'a Avernolium'dan ve buraya girmeye çalışan bir deniz anası figüründen bahsettiği anda Fisalia ailesinden bir mektup geliyor ve Porto Vecchio Kalesi'ne davet ediliyor. Cartethyia'nın gerçek doğasını, Imperator ve Leviathan'ın gerçekleri ve saklanmış sırların ortaya çıkışı gibi bir sürü olay gerçekleşiyor. Cantarella ne kadar gerçek Sentinel'in rezonatörü olsa da Cartethyia'nın çabaları ve fedakarlıklarından etkilenerek Sentinel rezonatörü olmaktan vazgeçiyor. Avernolium'un içinde Cartethyia'nın ikinci bilinci bulunan Filderis ile karşılaşan Rover ve Cartethyia büyük bir savaş veriyor. Rover'ın frekanslar üzerindeki yeteneğiyle Filderis ve Cartethyia tekrar bütün bir beden oluyor. Hem Imperator'ın gücüne hem de Leviathan'ın gücüne sahip olan Cartethyia büyük bir güç elde ediyor. Imperator'ın ona söyledikleri üzerine Septimon'da Leviathan'ın çevirdiği dolapların peşine düşüyor. Ciaccona'ya dönecek olursak, Ciaccona da Order'dan ve ailesinin başına gelenleri buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.